Gözlerime bak. Bak gözlerime. Vazgeçilmezliğini gör gözlerimde. Kördüğüm oldum senden vazgeçememenin içinde. Bu kaçıncı mektubum sana? Sensizliğe yazıp hiç göndermediğim. Bu kaçıncı dalgalanış? Bu kaçıncı çırpınış telaşla? Güllerin ay ışığı gölgelerinin ardından seslenmek istedim sana. Yüreğimin bir yarısı avuç içimde, diğer yarısı göğüs kafesimde. Çok üşüyorum. Bugün yılbaşı. Seni özleyeli yıl oldu desem yalan olmaz. Aşk bir sakız ambalajının renkli dekoru artık benim için. Diyor ki aşk kalbinizin emin ellerde olduğunu bilmektir.